Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking üçte oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu oyunu şu an size kısaca anlatayım. Oyunda yedi tane araç bulunmaktadır. Golf, e, Doblo, Tofaş, daha öbürleri de var arkadaşlar. Öbürlerinin isimlerini tam bilmiyorum. Ee, bu e, bu oyunda videolar gelecek artık. Car Parking Multiplayer ile gelmeyecek. Bildiğiniz gibi hile videoları çekiyordum Car Parking'de. E, bu oyunda hile videoları gelmeyecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim şimdiden. Yani yakında zaten oyuna Kartal gelebilir. Onu söyleyebilirim. Kartal gelebilir yani kesin değil. Onu söyleyeyim. E, oyunda Doblo bulunmaktadır. Golf bulunmaktadır ve oyunun arkadaşlar e, araba yapımı çok güzel. Onu söyleyeyim. E, Car Parking'e göre değil, onu söyleyeyim bir de. Plaka falan ekleyebiliyoruz. Böyle xenon farlar falan ekleyebiliyoruz. Ben böyle mavi yapmışım. Şimdi Doblo'muz var burada arkadaşlar. Kaput kaput diyorum işte. Ee, bekleyin şu an nedense çok döndü. Bagajlar açılabiliyor böyle. Nedense benim yüz bine param var. Neymiş bilmiyorum ki ya. Kasmışım galiba. Ee, oyunda para kasmayı falan göstereceğim. Şöyle bir Tofaş'ımız bulunmaktadır oyunda. Ee, oyundaki Tofaş arkadaşlar benim sıklıkla oynadığım bir Tofaş. Sadece oyunda e, şeyi beğenmedim. Şu lastikler arkadaşlar tam saydam gibi ne falan. Gerisini hepsini beğendim. Yani on üzerinden dokuz. on üzerinden ama dokuz. Oyun hak ediyor. Ee, bir de yansıtmayı da çok iyi yapmışlar burada. Başka şöyle bir arabamız var B M W'nin. Oyuna ilk geldiğinizde bu arabayı göstertiyor zaten size. Para kasıp alacaksınız öbürlerini. Burada bir tane böyle B M W daha var. Şöyle göstereyim ben sana işte size. Böyle bir tane daha var arkadaşlar. Bu üç yüz elli Z mi ne? Bunun gibi bir şey. Hiç bilmiyorum. Golfümüz. Hatta bir şöyle ben arkadaşlar kariyerden gireceğim. Multiplayer'ı da göstereceğim önce. Önce. Arkadaşlar para kazanmak istiyorsanız buralara gelebilirsiniz. Veya buraya gelebilirsiniz, otobana. Her yerde oluyor arkadaşlar. Para kasmak bu oyunda daha iyi. Şöyle bir şeyimiz var ilk başta. Oyunun bir e, şu an sesini açmıyorum. Hatta açayım ben size.
Arkadaşlar demin önce bekleyin, şu kısayım şunu. Arkadaşlar demin önce reklam geldi de şu an sesiyle birlikte göreceksiniz arabayı. Açıyorum. Oyunun e, ses efektleri de çok güzel arkadaşlar. Egzozu böyle patlama efekti var. Bir de N O S var veya Nitro var. Bakın gidiyor. Bu iki yüz elli basıyor en çok arkadaşlar. Denedim tabi. E, buradaki arkadaşlar yirmi beş artı yirmi beş lira alarak yirmi beş T L kazanabiliyorsunuz. Şöyle şöyle. Ben böyle de kasmıştım. Her türlü para kazanma yöntemi var arkadaşlar oyunda. Şöyle arkadaşlar yine reklam geldi. Ben bunları artık kırpacağım. Ee, zaten arkadaşlar ben oyunun yapımcısıyla konuşuyorum zaten. Onu söyleyeyim. Söyledim ben zaten. Tofaş Kartal getirmelerini istedim. Bir de arkadaşlar şöyle multiplayer gerek. Buradan arkadaşlar ee, abi işte gerçekten uğraşıyor bu oyun için. Buradan oda, oda oluşturup oda ismini ne yapak? Video yapayım. Oyunun size söyleyeyim, şifre de kurabiliyorsunuz. Benim seviyem beş. Yani daha kasacağım seviyeyi. Buradan arkadaşlar sizler ee, bir oda kurduğunuzda şuradan odayı kimde kim olduğunu görebiliyorsunuz. Şu anda işaretli olan. Ee, bir de arkadaşlar sohbette başka odaların konuşmasını da görebiliyorsunuz. Onun için e, odada biri var sanmayın. Buradan uçabiliyorsunuz zaten. Bakın buradan da alabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar drift kralları ve hızlı sürücüler var. Bunların anlamı şöyle arkadaşlar. Şuradan drift modunu açayım. Bakın şuradan drift modu açılıyor. Sonra buradan kayıt kaydırınca ben böyle kaydırıyorum biraz. Yani böyle kaydırıp sabahtan akşama kadar yapanlar var arkadaşlar. Ee, ben bugün yüz elli binlik kaydıran kişiyi gördüm. Ha bakın Tofaş Baba geldi demek. Bak görüyorsunuz. Şimdi e, bu oyunun arkadaşlar şöyle bir şeyi var. Kamera şeyi. Böyle klip çekiyorsanız böyle bunu kullanabilirsiniz. Böyle seke seke geliyor aşağı. E, bu oyunda gelecek işte videolar. Şimdi ben şuradan ayrıl diyorum. Arabaları göstertiyorum. Hem oyunu da Evet arkadaşlar, demin önce yine reklam geldi. Ee, arkadaşlar buradan performansa tıkladığınızda şöyle Doblo'nun motorunu görebiliyorsunuz. Bunu ben de yeni öğrendim. Güzel. Sadece galiba Doblo'da var. Şöyle nos takabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bagajı açıldı. Bakın nos şurada. Ben üçü alıyorum. Buradan hmm, cam yazısı yazabiliyorsunuz. Ee, buradan şey yapabiliyorsunuz. Ben bunu kırmızı mı yapmıştım en son? Bekleyin. Aa, şöyle daha iyi. Kaydedik. Şimdi şöyle bir daha multiplayer'a giriyorum. Bizim video odasını bulabileceğiz mi ona bakacağım. Allah duruyor video odası. Şöyle arkadaşlar şuradan işaretlediğim yerden bagajı açabiliyoruz. Çok güzel e, yani şey böyle gezebiliyorsunuz. Yakında belki arabadan inme de gelebilir arkadaşlar. Furkan abi hepsini yapmaya uğraşıyor arkadaşlar. Bu oyun geliştikçe gelişecek, onu söyleyeyim. Yakında bu oyunun nasıl bir oyun olduğunu göremeyeceksiniz yani. O kadar iyi derece oyun olmaya çalışılacak. Hop şöyle şey yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir dahaki videoda, yani bir dahaki çekeceğim videoda havayı nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Şu an ekranda gördüğünüz e, videoyla havayı değiştirebiliyorum. Belki video ekranı koymuşumdur. Yani öyle bir özelliğimiz var bir de. Ama bunu oyun içinde yapamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Photoshop olarak yani. Bir de arkadaşlar oyunu böyle saydamlaştırmak şeyi yok yani. E, fotoğraf çekmek, klip çekmek için. Onu da getirebilir abi. Furkan abi onu da getirebilir. Onu söyleyeyim. Yani oyun gittikçe güzelleşiyor. Şu anda zaten çok güzel bir oyun. Şu an e, multiplayer oynayan çok kişi var. Sabah vardı çok. Şu an galiba nedense girmiyorlar. Bilmiyorum. Şuradan ayrıl diyorum. Bir de golfle gezek. Son bir de videomuzun sonuna gerek. Bizi reklamlar bırakmıyor arkadaşlar ya. Dediğim gibi oyunu yani efsane ötesi bir oyun yani yapmışlar. Oyunun eski sürümü hiç iyi değilmiş. Ben gördüm arabaların eski sürümündeki. Şöyle şu tavan şeyini de boşa alırsam.
Şuradan şunları, bunları alırsam tamam. Bunlar arkadaşlar bagaj veya kaput açılmıyor, onu söyleyeyim. Doblo'ya özel galiba. Bir de ilk baştaki verdiği arabaya özel. Süspansiyonu buradan yapabiliyorsunuz. Kambirinizi buradan yapabiliyorsunuz. Ben bir de bir daha multiplayer'dan video odama giriyorum. Arkadaşlar multiplayer'ına girin. Multiplayer'da. Yani oynayın. Burada paranızı kasın. Bizim zaten ekip de bu oyunu oynamaya başladı. Önerdim hemen. İlk indirdiğim gün oynadım oyunu. Ekip abi mesaj yazmadan duramıyor. Hemen ekibi önerdim. Güzel bir oyun. Hatta şuradan ayarlardan direksiyon yapabiliyorsunuz. Kademeli yapabiliyorsunuz. Müzik kapalı şu an, telif verebilirim bilmiyorum. Şuradan bakın, direksiyonu çok iyi. Öbür oyunlara göre direksiyon değil. Şöyle. Ben tabi drift yapamıyorum bu oyunda. Öğreneceğim. Şöyle bir de çıkak. Aydın. Dedim. Arkadaşlar reklam yine geldi. Bugün bu videoda beni reklam artık çıldırtırdı. Ne, neyse. Ekip de yazıyor bir yandan. Ee, videomuzun sonuna geliyorum. Yani kesmek istemiyorum da mecburen sonuna geliyorum. Oyunu anlattım yani. on üzerinden dokuz, bir puan nereden kırmıştım? Hatırlamıyorum. Her şeyden, lastikten arkadaşlar. Eğer lastikler de yapılırsa on üzerinden on. Ciddiyim, çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim. Açıklamada, yorumlarda e, oyunun linki var. Tavsiye ediyorum. Neyse bu, bu video bu kadardı. Her videomuzun sonuna geldiğimiz gibi bu videomuzun sonuna geldik. Bay bay.